Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte kutu açılımı yapacağız burada. Bakın efsanevi kutuyu aldık. Burada. Aha. İki kademe ilerledik be. Şunu alacağız, bir de şunu alacağız. İyi. Bir de burada buraya kadar geldik. Yani arkadaşlar bugün bir kutu açılımı olacak ha. Görev için yapmıştım. Destansılardan aldım. Tamam.
He? Bu yeni karakter gelmiş mi?
Hepsini aldım. Hepsini aldım. Heh, tamam. Ee, ilk başlayalım. Aç. Efsanevi kutuyu sen mi açacaksın ben mi? Ben açayım. Tamam. Oha, Pekka, tamam. Bunu da ben açayım.
Tamam sen aç.
Ay, aha, bu da çıktı.
<gasps> Oha!
Bir günde üç yeni karakter. Arkadaşlar bakın. Bakın. Ee, bir günde bu çıktı. Bak serseriler çıktı. Bu çıktı. Daha yeni. Ee, videodan önce şu çıktı. Dart Goblin'e ve şunlar çıktı. Serseriler. İyi ya. <laughs> İyi.
Hmm.
Al şunu sen aç. Aç. Bundan efsanevi çıkabiliyor. Çıkabiliyor yani. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geldi mi? Aa, gelmedi. Tamam, şimdi yüzde yüz bir efsanevimizi alalım. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın.
Çok heyecanlı.
Açtım. Ne geldi? Yes! Bu bende var ama levelini on yaptım arkadaşlar. on yaptım. Prenses de var da kullanmıyorum ya.
O dokuz mu?
Neyse bu da iyi. on yaptım.
Kaç vuruyormuş?
Şimdi bak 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 nasıl vuruyor, bak bak şimdi videosuna bak. Güm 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 hiç vuramadı bile.
Bu dur bir kaç vuruyor şimdi?
Ne?
Nerede vurursa? Ne?
Neyse hiçbir şey anlamadın aslında da neyse.
Gerçekten. Be Baby Dragon çok iyi oldu bu sefer.
Hop, ne girsek?
Ben bu sesle oya oya.
Ben biraz TikTok'a bakacağım ya. Arkadaşlar videoyu burada bitirmeyeyim ya. Ama biraz TikTok bakalım. Telif yiyeceğiz büyük ihtimalle.
Evet, uzun zaman. Yo, so I was at my So guys, I
Ay.
Yusuf Roblox oynayalım mı biraz? Karışık oyunlar oynadık yazarız. Karışık oyunlar oynadık. Roblox oynayalım mı?
Yok, ben oynayamam şimdi. Üç futbol oynayayım, sonra oynayayım.
Ya Roblox'ta oynamayayım ya.
Gitti paralarımız. <laughs> En kötüsü.
Nasıl gülüyorsun sen ya? Yapma.
Almış şimdi ya.
Ha bu benim öbür hesap. Aa kupama bak. iki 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 iki.
Ne sen Dynamite kaldı işte doğru.
Bunu da alabiliyorum. on taş sonra ama e, şuraya gelmek istiyorum. Şunu
Ama o da mı öyle?
Spike'a vereceğim.
Neden Spike?
Spike altı olacak.
<laughs> Niye de alıyorum?
on beş yapalım bir Spike'ı. Görevler neymiş? Görev.
Spike'la oyuna mı çıktı?
Ha doğru ya, bu görevler vardı.
<laughs> Bana iki görev verdi.
Hop şunu oynayalım be.
Bana bir
Spike var. Güzel oyunlar oynayalım be. Takasalım biraz da Spike için. Spike.
Spike için on beş yapmamız lazım.
Dün ben Muhammed Emir'le var ya bir kupa kastım, bugün de yapacağız. Dün gece böyle bir kupa kastık var ya.
Hocam.
Bilemezsin Yusuf, bilemez. Gerçek.
Söyle.
Yüz, yüzden fazla. Böyle tekte, tekte yüz geldi böyle tekte. Tekte böyle yüz otuz altı mı ne geldi? yüz otuz altı kupa.
Hmm.
Ama bu hesapta şeyde değil, Crow'lu hesapta değil. Benim de her hesabımda efsanevi var ilk ya.
Bende var.
Sende var, Leon var. Bir Leon ama.
Ama tablette yok. Bir tablette yok, bir de normal telefonda.
Hmm.
İnşallah bugün efsanevi çıkarır. Ne diyeyim?
Gale, Gale çıkıyormuş bir de.
Bu hayatta çıkmaz ama.
Çıkabilir.
Oh. Kaç canım var benim.
Spike gücü işte ya.
Gale çıkmazsa da var ya efsanevi versin. Bugün iki kutu yapacağım. Mor kutu bir de ücretsiz kutu.
Bana dün bir de em, iki gün önce ne çıktı?
Ne?
Piper bir de bir.
Evet.
Başka ücretsiz kutular gerçek şanslı. İkisinden birisinden bir.
Ha arkadaşlar doğru ya. Ee, şey kardeşime bir günde Piper ve Bea çıktı. Bir günde.
Ses duyuyor musun? Frank'la oynuyor.
Hı. Güzel ya. Heh. Al sana. Evet, ultiyle de öldürdüm. Ya nasıl geçti bunlar bizi ya?
Yapma ciddi.
Bir şey de yaptıkları yok ha. Sadece gidiyorlar. Kasayı da koruyamıyorlar ha. Yani. E ne yapıyorsunuz siz? Ayısıyla oraya Nita. Ya vur şuna.
Arkadaşlar belki akşam sekiz bit alacağım.
Nasıl bir oyun bu ya? Bize botlar çıkıyor, onlar pro. Bot gibi oynuyorlar ha gerçek.
Çok
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like. Ya nasıl bu El Primo orada nasıl vurabiliyor ya o? Bana vuramadı orada. Bir şey de görünmedi.
Nasıl öldürüyorsunuz?
Güzel vurduk ha. Güzel vurdum ya. Ya of zor bir şeyler var. Ya şu Dynamite'ı bırakıyorsunuz mu? Sanki bizim takımda ya. Git üstüne ultiyle. Noobsun.
Bir görevi yaptım.
Ne versin acaba? Ne vereyim?
Ya. Ben giderim.
Mesela
Ya üf, oynamasan zaten.
ben başka bir şey daha görüyorum. Belki.
Ultimle kırarım orayı. Orayı ultimle kırarım. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum.